Komiser taburcu oldu. Ama sen gazdan daha fazla etkilenmişsin. Hoca tomografi istemiş. Sabaha kadar buradayım yani. Öyle görünüyor. <laughs> Gelmişken kal bari. Refakatçim olursun. Yapamam nöbetteyim. Yarım saat boşluğum vardı. O da bitmek üzere. Sen de haklısın. Derdim hiç bitmiyor. Arada tek iyi gelen şey sensin. E ben mi? Git başını şişirmeyeyim. Tutmayayım seni. Görev beklemez. Bir şekilde bakarım başımın çaresine. Moralini düzeltmeden gitmek istemem. Nasıl olacak o? Geçmiş olsun Superman. Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.